Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir çorba yapacağız. Şöyle damaklarda tat bırakacak bir çorba olsun. Ee, ezogelin çorbası yapalım. Şöyle malzemeleri hemen tavamın içine alıyorum. Bunları güzelce yıkayacağım. Şöyle iki tane bulgur koyuyorum. Bir tane pirinç koyuyorum ve iki tane de mercimek koyuyorum. Şimdi bunları güzelce yıkayacağım ve ocağın üstüne pişmeye koyacağım. Evet, bulgur, pirinç ve mercimeğimi yıkadım. Güzelce suyunu da koydum. Şöyle yüksek dereceye açıyorum. Kaynamaya başlayınca altını kısacağım. Bunu burada pişmeye bırakıyorum. Şöyle daha önceden e, kemikleri, etini, butların etini almıştım. Şöyle kemik parçalarım var. Onları da tat vermesi için çorbamın içine koyuyorum. Şöyle sade tat vermesi için kemikler boşa gitmesin. Bunlar burada pişe dursun. Biz bir yanda e, sosunu hazırlayalım. Yani e, ana e, harcını hazırlayalım biz. E, uğra derler bizde. Bir nevi uğra yapalım sizlerle. Çorbamızın uğrasını. Evet. Evet, şimdi şöyle e, tereyağımızı tenceremizin içine aldık. Ve iki tane şöyle orta boy, yani küçük orta boya yakın soğanım var. Kendi doğrama şeklimle doğrayacağım. Şu şekilde hiç robot veya rende kullanmadan doğruyorum. Bakın, gerçekten çok pratik, çok basit bir doğrama yöntemi ve de çok küçük küçük rendelenmiş şey yakın bir doğrama şeklidir bu. Annemin doğrama şeklidir. Kulakları çınlasın. Annem hep soğanı bu şekilde doğrardı. Bakın küçücük oluyor.
Bunu bu şekilde doğrayacağım. Diğerini de aynı şekilde doğrayacağım. Evet, şimdi soğanımızı güzelce kavuruyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz. Soğanımızı gördüğünüz gibi küçük küçük doğradım. Tereyağıyla güzelce soğanımızı kavuracağız. Ve şöyle sarımsağım var. Yani bir tane çok küçük, bir tane de e, büyük olmayacak kadar. Yani bir diş sarımsak diyelim. Rendeleyeceğim. Tabii soğanımız güzel kavrulup karamelizeye yakın olduktan sonra sarımsağı içine rendeleyeceğim. Daha sonra iki yemek kaşığı un ilave edeceğim. Evet, şimdi şöyle sarımsaklarımı güzelce rendeliyorum. Soğanımız güzelce kavruldu. Sarımsakları da rendeleyince, evet, yalnız rendemizin küçüklüğüne aldanmayın. Çok hamarattır kendileri. Çok iş görür. Evet, şimdi iki yemek kaşığı da un ilave ediyorum hemen. Şöyle bir, çok dolu olmasın, silme yeterli olacak. Şöyle iki. Şöyle bir kenarda da bakın çorbamızın üçlüsü kaynıyor. Mercimek, pirinç ve e, bulgur. O kaynasın. Biz de burada unumuzu güzelce kavuralım. Unumuz kavrulduktan sonra bir kaşığa yakın domates salçası, bir kaşığa yakın da biber salçası koyacağız. Pardon, yarım kaşığa yakın biber salçası koyacağız. Benim biber salçam el yapımı olduğu için biber salçasını az koyuyorum. Çünkü bayağı güzel bir salça. Evet, şimdi domates salçamı koyuyorum. Şöyle bir kaşık domates salçası ve yarım kaşık da biber salçam olmak üzere biber salçamı ilave edeceğim. Nefis olacak. Biber salçası gerçekten nefis oluyor.
Bunu da iyice kavurduktan sonra soğuk su ilave edeceğiz. Soğuk su neden ilave ediyoruz? Çünkü içinde un olduğu için topaklanma yapmaması için soğuk su ilave edeceğim. Evet, salçamızı kavurduk. Tam bu aşamada şöyle bir büyük bardak soğuk su ilave ediyoruz. Ocağın üzerinden geri aldık farkındaysanız. Topaklanma yapmasın diye unumuzu güzelce soğuk suyla açıyoruz. Bir bardak ilave ettim, fazla değil. Bunu güzelce açacağım. Daha sonra sıcak su ilave edeceğim biraz daha. Evet, şimdi bakın bir kenarda e, uğrasını yaptık. Yani e, ana sosunu yaptık çorbamızın, ezogelin çorbamızın. Bir kenarda da üçlüyü kaynattık. Şöyle kemikleri kaynatmıştım. Daha önceden tavuk kemiği kalmıştı. İçinde kaynattım, kemikleri aldım. Yani et suyu koymayacağım. Şimdi bunu unlu uğranın içine çorbamın üçlüsünü döküyorum. Bu çorbamızın daha çabuk pişmesini sağlayacak. Bu bir tık kaynadıktan sonra içine bir yemek kaşığı şehriye atacağım hemen. Şöyle ben Evet, şöyle bir yemek kaşığı bakın kaynamaya başladı. En son aşama olarak şehriyemizi içine atıyoruz. Bir yemek kaşığı, fazla değil. Şöyle içinde bulunması amaçlı bir yemek kaşığı şehriye ve diğer baharatlarımızı da atalım hemen. Şöyle nanemizi atalım bir tatlı kaşığı. Kimyonumuz var. Şöyle bir çay kaşığı kadar da kimyon atıyorum. Bir çay kaşığı kadar da kırmızı acı biber atıyorum. Tuz daha önce bir kaşık atmıştım. Şöyle çok az daha atıyorum. Eğer gerekirse tekrardan atacağım. Yoksa atmayacağım. Bakın çorbamız mükemmel bir kıvama geldi. Şöyle altını kısıyorum.
iki üç dakika daha kaynadıktan sonra çorbamızın servis aşamasına geçeceğiz. Hatta şöyle ufak bir blender yapabilirim tam bu esnada. Çok değil, hafif bir blender yapacağım. Evet, çorbamıza ufak bir blender yapalım. Çok ufaltmayacağım. İçinde ezogelinin parçacıkları olması gerekiyor. Bu kadar yeterli olacak. Evet. Tam bu kadarlık yeterli. Şöyle bakayım. Evet. Gerçekten mükemmel. Tam ezogelin kıvamı oldu. Bakın. Yani blender sade çok irileri ufaltmak amaçlı kullandım. Bakın. Görüyorsunuz. Muhteşem oldu. Evet, bir iki dakika daha kaynadı mı servise alabilirim. Evet, ezogelin çorbamız servise hazır. Bakın kıvamı da bu şekilde. Videomuz bu kadarlıktı. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.